Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Sizler için Demet Özdemir'den gelen çok güzel bir fotoğrafı sunacağız arkadaşlar. Oyuncumuz mavi elbisede güzel bir fotoğrafını paylaştı. Sosyal medyada beğenilen bu fotoğrafı sizler için de sunuyoruz. Her zamanki gibi kendi güzelliğiyle, fiziğiyle izleyenlerinin beğenisini toplayan Demet Özdemir'den gelen bu fotoğraf umarım sizlerin de hoşuna gidecektir arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoş izlemeler, yeni paylaşımlar, yeni haberler geldikçe sizler için paylaşacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.